Aa arkadaşlar şuraya bakın ya, bu da ne böyle?
Oha ya, gözlerimden inanamıyorum. Bu yüzme havuzu. Burası zenginin evi değil mi? Yüzme havuzu yapmış. Ulan Rüzgar, neden söylemedin bize kardeşim? Burada yüzeydik. Allah Allah arkadaşlar, vallahi ben de ilk defa görüyorum. Hiç görmemiştim. Babam bunu yeni yaptırmış galiba. Yüzme havuzu yapmış.
Ulan beyinsiz Rüzgar, baban ne güzel havuz yapmış, senin haberin bile yok. Benim babam böyle bir şey yapacak, her gün yüzerdim ya yüzerdim.
Aa, aklıma çok güzel fikir geldi.
Hı, ne oldu Efekan, aklına ne geldi kardeşim?
Bakın ya, işte bu havuza girelim, yüzelim burada, çok güzel olur. Aa, Efekan doğru söylüyor kardeşim, yüzeyim burada, bu yası çok güzel. Havada çok sıcak zaten, burada çok güzel yüzeyiz.
Aa doğru ya doğru, bu güneşli havada çok güzel yüzülür kardeşim. Su da zaten biraz soğuk arkadaşlar, serinleriz.
He, durun bakalım arkadaşlar, kafanıza göre giremezsiniz, burası bizim havuzumuz. Önce babamdan izin almamız lazım, yoksa çok kötü döver beni. He, izin mi alacağız ama izin vermez ki.
Evet ya, zengin abi hayatta izin vermez.
Boş verin arkadaşlar, izin almaya ne gerek var, girelim hemen.
Doğru söylüyorsun Efekan, işte ben atlıyorum, hop hoppala.
Aa, Ayda'ya bakın, atladı gerçekten. Evet ya, babam gerçekten atladı, çok güzel atladı. Ulan pislik Arda, sen ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun? İzinsiz giremezsin kardeşim, babam bizi çok kötü yapar.
Aman korkak Rüzgar, ne olacak kardeşim, zaten baban uyuyordur. Vallahi balık gibi yüzüyorum ya, çok güzel yüzüyorum.
Arkadaşlar hadi ya, biz de bekliyoruz, biz de atlayayım. Doğru söylüyorsun bebek polis, şimdi ben atlayacağım. Ne, sen de mi atlayacaksın? Atlama sakın.
Boş ver kardeşim, atla sen, sonra da ben atlayacağım.
Hop hoppala, atladım bile kardeşim, su çok güzelmiş. Oh be, su gerçekten çok serinmiş, hadi siz de atlayın.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Hı? Ulan ya bu ses nereden geldi? Ulan ya mışıl mışıl uyuyordum, uykudan uyandım. Ulan ya bu sesi kim yaptı? Bulacağım onu. Beni uykudan uyandırmak neymiş göstereceğim ona.
Arkadaşlar durun durun ya, girmeyin havuza, bak babam uyanacak. Korkma Rüzgar, zengin abi mışıl mışıl uyuyordu.
Bakın bakın bana bakın, nasıl atlayacağım.
Oha Alperen, çok güzel atladın.
Evet ya, ben de beğendim, gerçekten güzel atladı.
Hadi bakalım bebek polis, sen de atla kardeşim. Su gerçekten çok serin ya, çok serin. Bebek polis sen atlama kardeşim, babam uyanacak, çok kötü yapacak bizi. Bizi sopayla dövecek ya, sopayla dövecek. Aman amma korkaksın kardeşim, zengin uyuyordu. Bize hiçbir şey yapamaz ya, yapamaz.
Evet bebek polis, bıraksana o korkak rüzgarı kardeşim, atla sen.
Evet ya, bu zengin kesin horlaya horlaya uyuyordur.
Hı, ulan ya sürekli sesler geliyor. Gidip bakayım şuna.
Çok güzel atlayacağım kardeşim. Aklıma süper fikir geldi.
Hı, Allah Allah ya, bu nereye gidiyor?
He, Allah Allah ya, bu bebek polis nereye kayboldu? Kaybolmadım kardeşim. Buradayım ya, buradayım.
Oha arkadaşlar, şuraya bakın, bebek polis nereye çıkmış?
Allah Allah bebek polis, oraya niye çıktın?
Evet bebek polis ya, ne yapacaksın orada? İnsene.
Bakın arkadaşlar, işte buradan suya atlayacağım. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs oley.
Ne diyorsun sen bebek polis? Kafayı mı yedin kardeşim? Oradan atlanır mı?
Evet bebek polis, orası çok yüksek. Sen kafayı mı yedin? Korkmayın arkadaşlar, hiçbir şey olmayacak. Atlayacağım şimdi. İşte atlıyorum. Hop hoppaya.
Hı, olamaz, atladı gerçekten. Bir şey oldu mu?
Evet bebek polis, bir şey oldu mu kardeşim? Bir şeyin var mı? Merak etmeyin arkadaşlar, hiçbir şey olmadı. Bakın bakın, görüyor musunuz? Balık gibi yüzüyorum. Oha ya, gerçekten çok yüksekten atladı.
Evet arkadaşlar, ağaçtan atladı.
Ulan bir dışarı bakayım. Bakalım ne oluyormuş. He, bu da ne böyle? Ulan çocuklar burada ne yapıyorsunuz?
Hı, olamaz kardeşim. Zengin abi çıktı.
Ulan arkadaşlar, dedim ben size, babam çıkacak dedim. Şimdi bizi çok kötü yapacak ya, çok kötü yapacak.
Ulan sizi veletler, ben mışıl mışıl uyuyordum. Demek izinsiz benim havuzuma girdiniz. Sizi çok kötü döveceğim.
Olamaz kardeşim, şimdi ne yapacağız? Vallahi çok kötü dayak yiyeceğiz. Zengin abi çok sinirli.
Hadi o zaman kardeşim, ne bekliyoruz? Kaçalım hemen. Merak etmeyin arkadaşlar, eğer hızlı koşarsak bizi yakalayamaz ki.
Aa evet ya, doğru söylüyorsun. Koşalım hadi.
Hı, ulan sizi veletler kaçmayın. Gelin buraya.
Eyvah, geliyor kardeşim, kaçın kaçın.
Merak etmeyin kardeşim, o çok yavaş, ondan kurtuluruz.
Ulan veletler siz öyle sanın. İşte aldım traktörü. Bakalım şimdi nasıl kaçacaksınız. Ezeceğim sizi.
Hı, olamaz arkadaşlar, şuraya bakın.
Oha arkadaşlar, bu traktör değil mi? Olamaz yolamaz, babam traktör almış.
İşte sizi bununla kovalayacağım. Ayaklarımı bile yormayacağım.
Olamaz kardeşim, ezecek bizi, kaçmamız lazım.
Durmayın kardeşim, koşun koşun.
Ulan veletler gelin buraya. Yakalayacağım sizi.
Of ya, çok yoruldum, daha hızlı koşmamız lazım.
Duymayın kardeşim, geliyor ya geliyor.
Birazdan yorulacaksınız. Artık koşamayacaksınız. İşte o zaman ezeceğim sizi.
Duy duy zengin abi, yapma ya yapma. Evet ya, bırak peşimizi, yapma ne olur.
Aa arkadaşlar, döndük dolaştık, aynı yere geldik. Durun ya durun, aklıma çok güzel fikir geldi.
He, niye duydun kardeşim, zengin geliyor. Evet Arda ya, geliyor babam, ezecek bizi.
Bakın arkadaşlar, zenginin evi açık kalmış, onun evine gireceğiz.
Traktörle eve giremez, gelin gelin.
Hı, Allah Allah, ne yapıyor bunlar? Nereye gidiyorlar?
Ayda doğru söylüyor kardeşim, koşun koşun. Evet ya, eve girelim.
Ulan ya eşek sıpalarına bak, eve girdiler. Ulan ben bu traktörle nasıl gireyim oraya? Giremem ki.
Oley be oley, kurtulduk zenginden, oley.
Evet Arda ya, çok akıllısın, kaçtık ondan. Evet babacığım, baksana çok şaşırdı. Evet kardeşim, zengine baksanıza çok şaşırdı, ağzı açık kaydı.
Ulan çocuklar hiç önemli değil. Kapana kısıldınız. Artık o evden hiçbir yere kaçamazsınız. Kaçacak yeriniz kalmadı.
Olamaz Arda, bizi neden eve soktun? Evde dayak yiyeceğiz. Evet kardeşim, kaçacak yerimiz de kaymadı. Evet baba ya, dayak yiyeceğiz.
Durun arkadaşlar, merak etmeyin siz, ona da bir çözüm buldum.
Hı, çözüm mü buldun? Allah Allah ya, ne yapacağız ki?
Bakın görüyor musunuz, elimde su şişesi var, işte bununla evi su yapacağız. İşte bütün evi suyla kaplayacağız kardeşim, İçeri giremeyecek.
Aa, çok akıllısın Arda, doğru söylüyorsun. Evi suyla kaplayalım. Evet arkadaşlar, doyduyun ya, doyduyun. Aynen öyle arkadaşlar, zengin içeri giremesin, her yere su yapın. Vay canına be, çok güzel oluyor ya, çok güzel.
Evet arkadaşlar, bildiğin evin içinde yüzüyoruz. Şuna baksana kardeşim, evin içinde yüzüyoruz.
Şimdi eve gireyim de göstereyim o çocuklara. Ne? Bu da ne böyle? Evime ne oldu? Evim solmuş. Ulan bu ne böyle ya? Bu ne böyle? Olamaz olamaz. Bütün evim soldu. Ne yapacağım şimdi?
Evet zengin abi, işte bizle uğraşırsan böyle olur. Çok güzel oldu.
Tamam tamam, pes ettim. Ben sizle uğraşamam.
Oley be oley, başardık kardeşim, kaçtı zengin.